Evet, tekrar merhabalar.
Şeyi atarsın ya.
Yemeğimizi yedik.
Şey, bak hele.
Şimdi semaverimizi eee, masamızın
Çoğunu koyun ıslak atayım ya.
Mehmet Mustafa.
üzerine aldık. Çayımızı içmeye başladık.
Yakup Hoca çayı demli içmez.
Mahir abi söyledi.
Köylünün domuzuna atmaz. Çayı da bol şekerli içer.
Yalnız yerde vurur.
Yan gelip yan gelip yatmaz.
Yerde vurur. Hocam kanalın adı neydi?
Vermedeki
Yakup Hoca ile Av ve Balık.
Yakup Hoca Av ve Balık.
Yakup Hoca Av ve Balık.
Avımızın son günü semaverimiz de yanıyor
YouTube kanalımızda takip edebilirsiniz.
Yakup Hoca ile Av ve Balık.
artık.
Tamam hocam.
Çaylar firmadan, bardakları kırmadan.
Helal olsun.
Çaylar firma. <laughs> Eski bir şoför emekçisi abi.
Yaptı bile
<laughs> Osman abi senin bir sözün var mı?
Zaten tor ölmemiş falan hepsini fişekli atacağım o kanala.
çayımızın keyfini şu anda çıkartıyoruz.
Muhabbetimiz bol olsun diyorsun abi.
Tabi tabi.
Ördekleri de düzdük, ördekleri de çek.
Ördek ayıp olur, ayıp olur.
Ördekleri şimdi
Neresi Almanlar?
Ördekleri, ördekleri koymuyor.
hayvan severler var. Şimdi o var.
Ördekleri atarız, burada var.
Var mı?
Benim telefonda var.
Ha yok, şu
Burada mı sen mi çektin?
Burada ya.
öbürlerini öbürlerini çekmeyelim o zaman.
Tamam da yirmi çektin ya.
Yok ya, işte Adem'e niye atacağız?
Ama boz yağlı ha.
Bende de var.
İri.
Arkadaşlar, ördekleri kanlı kanlı resimlerini koymayalım.
Evet.
Temizleyip ondan sonra koyalım.
Köfteler kanlı, yiğitler canlı.
Bir de etimizi neyimizi yerken onu videoya çekip de herkese atmayalım. Yiyen var, yemeyen var. Vuran var, vuramayan var.
Öyle ya kardeş.
Arkadaşlar nefsi sınırını yani.
Bir de bu ne görgüsüzlük diyorsun yani.
Tabi tabi.
Bulan var, bulamayan var. Doğru diyorsun.
Domuzları vurmayalım.
Evet.
Ama zaten bizim kanalı seyredenler av- avcı arkadaşlar olduğu için.
Avcı Avcı Hacı ne desin kardeş, değil mi?
Mübarek domuzu da vurdurdu.
Olsun, herkes izliyor.
Av,
Günahına balık hocanın boynu.
Bazıları da yiyemiyor, vuramıyor.
Ben
Canı çekiyor.
a, a,
He, kandilde götürdün bizi.
Biz de ister istemez günaha giriyoruz.
Ne arıyor lan?
av sever arkadaşlar olduğu için onlar paylaşıyordur yani.
Evet. Domuz vurun diye götürmedim sizi. Gezin diye götürdüm.
Domuzu vurdurdu kandil günü.
Domuz atın demedi. Bak ben atmıyorum abi.
O günah senin, ben karışmam.
Ben atmadım.
Domuza sıkmıyoruz.
Ben domuza.
Yemediğimiz hayvanı vurmuyor muyuz hocam?
Tabi tabi.
Abi bak.
Ne o, fişek mi?
Bak özel makine kimya.
Bakayım hocam.
Tek kurşunlar.
Yazık günah. Küçük öldü ya, geberdi.
elli senelik kurşun onlar.
Bunlar hem hocam.
Evet.
Yakup Hoca dolumu.
Kendi dolumun mu hocam bunlar?
Yakup Hoca'nın orijinal dolumu.
Evet.
Orijinal fabrika dolumundan daha bir numara daha kaliteli.
Yalnız barudundan çalınmış.
Hayır.
Çalınma yok.
Kalma yok.
Orijinal
Çalınmış çalınmış.
Az, az, çok değil.
bir numara. Bunu at, iki tane domuzu yan yana koy, ikisini de öldürür.
Deler geçer.
İki
Malzemeden
Abi
tanesini birden.
çalınmış.
ikisini de öldürür.
Öldürür diye vurur.
Maliyeti
Osman abi avcılar atar derdi ama iyi atıyorsun. İki tane birden atıyorsun yani.
Atmadan vuramıyorum ki.
İki tane
<laughs> Atmadan vuramıyorum.
Avcı.
iki tane domuzu yan yana koy.
Avcı yalan yok, palavra serbesttir.
Şöyle
Deler geçer ikisini de.
Atmadan vuramıyorum.
şöyle geniş alayım. Osman abi sen de şöyle geç de hepinizi görelim ya.
Havuzu atmasa vuramıyor.
Yalan yok, palavra
Atmadan abi,
Yalan.
serbesttir.
atmadan vurma yok.
Yalan katiyen olmaz.
Yani sonuçta belli bir yaşa hitap ediyoruz.
yalan yasak, palavra serbest.
Arkadaşlar,
Hep moruklar.
Se <laughs> Ya estağfurullah yok.
av
Hayırlı olsun.
<laughs> Seneye kim öle kim kala.
alma bahane, ortam şahane, çay çay şahane.
Bir hatıra. Av bahane.
Allah seksen ne?
Hocam bu arada